Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın hayatında bir araya gelmediği hiçbir lider olmadı. Rahmetli Ecevit'le de koalisyon kurdu, rahmetli Demirel'le de, rahmetli Türkeş'le de seçim ittifakları kurdu bin dokuz yüz doksan birde Aykut Edibali ile Alparslan Türkeş'le, Tansu Çiller'le Doğru Yol Partisi ile koalisyon da kurdu. Geçmişte ihtilaf ettik, şimdi bir araya gelemeyiz demedi. Birilerinin niye bir araya geliyorsunuz sorusundan da korkmadı. Nasıl ki Erbakan hocamız bütün bir milletin temsilcilerini bir araya getirirken kınamadan korkmadıysa, biz de bugün hangi siyasi düşünceye sahip olursa olsun, hangi etnik ve mezhebi kökene dayanmış olursa olsun, herkesle bir araya gelmeye kararlıyız ve ülkemizin geleceğini böylesi bir dünyada, böylesi bir siyaset anlayışında görüyoruz. yirmi sekiz Şubat tarihi Türkiye'de parlamenter demokrasiye darbe vurulan en vahim tarihtir. İşte o tarihin gününde biz tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni siyasetin merkezi yapmaya geleceğiz.